Hatay Barosu avukatlarından Hakan Mazman'ın İskenderun 2. Asliye Ceza Mahkemesi'ndeki Cumhurbaşkanına hakaret davasının karar duruşmasında mahkumiyet kararı çıktı. Karar açıklanırken savunma avukatları salonu terk etti. Avukat Hakan Mazman'ın 2016 yılında yaptığı paylaşımlar üzerine açılan Cumhurbaşkanına hakaret davasının duruşması İskenderun 2. Asliye Ceza Mahkemesi'nde devam etti. Açıklanan 1 yıl 2 ay hapis cezası kararının verildiği duruşmanın ardından Avukat Mazman, "Bana göre Türk hukuk sistemi, Türkiye'nin düşünce sistemi, demokrasisi, adaleti yargılanmıştır, ceza almıştır" dedi.
Sevgili arkadaşlar, Cumhurbaşkanına hakaret nedeniyle yargılandığımız duruşma dosyada bugün itibariyle duruşma yapıldı ve duruşmada maalesef ki Türkiye'nin kanayan yarası olan Cumhurbaşkanına hakaret suçları nedeniyle açılmış bütün dosyalardan beklediğimiz sonuç bizim açımızdan da gerçekleşti. Sayın Mahkeme bir yıl iki ay sanırım, özür dilerim bunu çıkartmam gerekiyor. Bir yıl 2 ay hapis cezası verdi. Ertelenmesine yönelik bir karar verdi ama tabii biz hükmün açıklanmasının geri bırakılması talebinde bulunmadık ki bunu üst mahkemelerin istinaf ve yargıtay aşamasında görülmesini talep ediyoruz. Son günlerde çok gündeme gelen bir yargılama. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türkiye'yi bu konuda tazminat dahil olmak üzere yargılamış ve tazminata hükmetmiştir. Ben bu dosyanın da şahsımla ilgili olmadığını mahkemede de beyan ettim. Şahsımla ilgili olduğunu gerçekten de düşünmüyorum. Artık bu yargılamaların, yargılama garabeti olan hukuksuz uygulamaların Türkiye'de kalkması adına yargılamanın devam etmesini, dosyanın diğer hakimler ve mahkemeler tarafından görülmesini talep ettiğim için hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararını kabul etmedim. Hakikaten bizce ilginç bir durum. Yargılanan sadece biz değiliz. Türk hukuk sistemi, Türkiye düşünce sistemi, demokrasisi, adaleti yargılanmıştır. Bana göre bunlar ceza almıştır. Ben ceza almış olmam çok bir şey değiştirmeyecek. Bunun en nihayetinde üst mahkemelerden bozulacağına kesinlikle inancım vardır.
Geçmiş olsun.
Almayın, fotoğraf alalım.
Biz hukuksal olarak hayal kırıklığına uğramadık. Hukukun tamamen işlevi budur zaten. Sopa görevi görmektedir. İşlevini yerine getirmiştir. Mahkemeler bizi yanıltmadı. Çok da umudumuz yok mahkemelerden, açık söyleyeyim Türkiye'de. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne de fazla güvenmiyoruz. Bu konuda çok ikiyüzlü tavırlar alıyor. Çünkü giden bütün davaları usulden reddedip iç hukuk yollarını tüketin diyor. İç hukuk yollarının da tüketilmeyeceğini biz gayet iyi biliyoruz. Burada biz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni yüceltmek derdinde de değiliz. Bu bir burjuva hukukudur. Burjuva hukuku kendi işlevini yerine getirmiştir ve kılıcını meslektaşım Hakan Mazman'a saplamıştır. Diyecek bu kadar. Başka sözüm yok.
Sizler hocam?
Verilen karar Türk hukuk sisteminin gelmiş olduğu aşamayı göstermektedir. Biz meslektaşımızın sonuna kadar arkasındayız. Hatay Barosu olarak da konunun sonuna kadar takipçisi olacağız.
Teşekkür ederiz.